Sayın izleyiciler, yarışma başladı.
Kafa doğru, fizik, anatomi yerinde. Bravo.
Antalya'dayız.
Beyefendi Sivas'tan mı gelmişti? Kangal mıydı? Bu orijinal akbaş mıydı? Değerli dostlar, ligde 3 tane köpek var.
İzlemeye gelenler için
Şimdi kangal diye düşünüyoruz değil mi? Karşıda tabelada bakın ortadaki kulaklı köpek kangal. Kurt kafalı olan köpek. Sağ taraftaki köpek bu ringde gördüğünüz köpeklerin ırkı.
bu köpekten bahsediliyor.
Boz çoban köpeği.
Kangal olarak,
Sol taraftaki alnı dik olan köpek Aksaray Malaklısı. Bunların hepsi ülkemizin güzide köpek ırklarından birer tanesidir.
Malaklı olarak bahsedilen köpek. Bu da çoban köpeği olarak bahsediliyor.
Değerli dostlar, köpeklere bir tur attıralım şimdi.
Evet.
Haydi bakalım, yürüyüşlerine bakıyoruz şimdi.
Yarışmaya gelemeyenler için ben size çekiyorum. Antalya'dan herkese selamlar.
Bravo. Üçü de çok güzel yürüyorlar.
Çok güzel köpekler.
Biraz dikkat, biraz dikkat mesafemize.
Köpek biraz huysuz gibi.
Tamam, sesten ürktü. Ters yöne gidelim. Durmuş. Ters yöne gidelim.
Dikkat edelim.
Köpeğin yürüdüğü tarafa doğru. Beyler ters dönüyoruz şimdi.
Aslında şu köpek fizik olarak iyi köpek de şu arkadaki.
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Dişlere bakalım. Çeneyi kapatarak.
Dişleri kontrol ediliyor. Görüyorsunuz sahil bir manzarası var.
Alt çeneyi göremiyorum uzaklarda.
Antalya Lara'dan herkese selamlar.
Şurada mı? Tamam. Tam çene basıyor. Level.
Seyirciler burada.
Sağrımız biraz düşük.
Kupalar burada.
Fakat angulasyonumuz iyi.
Madalyalar.
Alt uyluk kemik uzunluğumuz iyi.
Evet. Şu köpeği görüyorsunuz. Aslında yürüse, kendini gösterse çok güzel bir köpek.
Sağrı biraz dar. Sağrı neresi biliyor musun? Yani eşen, semeri dediğimiz yer var ya şurası. Orası bir tık daha geniş olması lazım.
Gördüğünüz gibi
Arka bacaklarının dolu olması açısından.
çok güzel bir köpek, değil mi?
İki, köpeği bir kısa tutabilir misin?
Maşallah, şöyle bir poz alayım abi. Şöyle geriden bir poz.
Şöyle ortaya doğru getir kısa tutarak.
Evet.
Bak şimdi.
Tasmayı biraz kaldırabilir misin abi?
Şu mesafeyle, bak şu kuyruk sokumu kemiğiyle sağrın üst kemiğini gördün mü? Bak ayağını şöyle geri çekeyim şimdi.
Güzel.
Bak Nizami duruşta şu mesafe bundan küçük olmalı.
Başarılar. Yürümüyor. Niye yürümüyor bu? Yoruldu değil mi?
Yani bu kocaman olmalı.
Erken geldi. Hadi başarılar.
İşte o zaman bu köpeğin arkası çok güçlü demek.
Evet, ben size yarışmadaki köpekleri gezeyim arkadaşlar.
Ön taraf kemiğinin düzgünlüğü hoşuma gitti.
Şöyle neler var neler yok.
Sırt çizgisi fena değil. Göğüs kafesinin yapısı delinmeyeceğiz.
Bu köpek de az önce yarıştı. Madalyasını aldı.
Ama doğru.
Dişi kategorisinde
Güzel bir köpek. Ufak tefek kusurları var.
birinci seçildi.
Ama genel olarak doğru bir köpek.
Evet, sıradaki köpeklere geçelim. Yarışırlarken de ben size kategori olarak çekeceğim. Şöyle sırayla videoyu hiç durdurmadan çekmeye devam edeceğim.
Aynı şekilde arka angulasyonu, alt çizgi uzunluğu,
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Maşallah. Kaç yaşında bu köpek?
olmalı.
18. Oo, iyi gelişmiş bu ya.
Bir
Bu kasayı nasıl yaptı 18 ayda?
Bakabilir miyiz?
Ne yedirdiniz buna? Bu kasayı nasıl yaptı 18 ayda?
Alt çenemiz, bak önde alt çenende ısırıyor mu?
Valla. O siyah kimlerden şu siyah olan ya?
Çene kabına gidebilir. Hocam sen tam çapraz hocam.
Nasıl kardeş ya? Biri siyah biri beyaz.
Şimdi bakın.
Babaları ne renk?
Ama nasıl?
Basıyor. Araya köpük giremeyecek.
Bilmiyor musun? Bence babaları da gri.
Oturduğu için okey. Devam ediyoruz.
Ha?
Testislerimiz sağlam, parmaklarımız
Maşallah çok güzel köpekler ha. Başarılar. Adamcı olmasın da köpekler. Aha, lavaşı yiyor. Ekmağına ye, ekmağına.
Bakalım şimdi.
Oh ye oğlum ye. Yarasın.
Çeneni kapatarak,
Başarılar. Bu kebap mı yiyor bu?
şöyle
Ne?
evet, güzel düzgün basıyor.
Bu ne yiyor? Kebap mı yiyor bu?
P4'lerin üzerinde
Tavuk ye, lavaşsız yemiyor herhalde ha?
her şey tüm işlerin yolunda maşallah.
Ne güzel yiyor ya maşallah.
Kasa olarak en iyi köpek.
Maskesi çok güzel. Başarılar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Burada yatan beyaz bir aslan var. Şöyle hızlı hızlı çekeyim köpekleri. Kalkacak mı?
Senin diğer köpekteki gibi biraz daha fazla olmasını tercih ederim.
Ha, adamcı mısın acaba?
Bir onu önde yapıyor.
Gel.
Güzel kalın kemikli, ön
Neyse tehlikeli. Çok yanaşmayalım.
belki de sen bunu yavruyken bugün
Gel. Hadi oğlum uyanın artık.
bilgi ve bu köpekten de
Köpekler. Oo, bu da güzelmiş ha. Rengi mengi.
neden hep yetiştirdikçe tecrübe ediniyoruz.
Evet, burada da köpekler var.
Senin köpeğinin hoşuma giden köpek sallı
Evet, Antalyalı bir köpeği çekelim şöyle. Değil mi?
kuvvetli bir köpek. Yürürken o dokunarak demiyorum.
Şöyle kalın bir köpek. Cüsseli. Bunun adı neydi ya?
Halindeyken sağın düşüklüğünü de bu belinin gücü kapatıyor.
Unuttum adını. Ha? Bixi'ydi değil mi? Antalyalı Bixi.
Arkasını toplayamaz.
Antalyalı Bixi.
Geri geldiğinde kalkabiliyor ve yürürken
Sana da başarılar. Bu neydi? Bu da boz çoban köpeği. Yoruldu köpekler ya. Kalkacak mı oğlum ayağa? Hadi gel.
diğer türlü görebiliyor.
Ben kaldırayım gel. Gel hadi gezmeye gidiyoruz. Gel. Hadi kalk. Bak kalktı. <laughs> Şaka yaptım.
2 ve 3 seçeceğim.
Evet. Ama çekmem gerekiyor videoda. Boyunu pasını. Yok bir şey yapma. O size yetişmez zaten. Çok sosyal, çok güzel bir hayvan.
Birazcık zorlayın. Üçünü de bölgeye getirelim.
Aferin.
Tabii.
Başarılar.
Üçünü de.
Hakikaten güzel. Kafa yapısı falan salı çok güzel bir köpek. Düzgün.
Birbirlerine hayran mı takacak artık? Getir abi.
Evet, sırayla devam ediyoruz. Buralarda da bir sürü köpek var. Aslında baktığımız zaman şöyle neleri kaçırdık diye hemen size paylaşmak için. Oğlum kalkacak mı ya? Adamcı mısın ya? Saldıracak mı? Gel. Hadi gel. Hadi gel. Lan. Heh. Ya bu yavruymuş daha ya. Aferin bunu. Şöyle hemen size yarışmaya katılan köpekleri çekeyim. Kalkacak mısınız ayağa? Kalkacak mı oğlum? Gel hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gidiyoruz. <laughs> Boş boşuna yoruyorum sizi ama. Aferin. Dişiymiş bu ha. Dişi bir aslan.
Bu grubun ikincisi.
Gel. Sen de dişisin herhalde ha.
Aferin. Çok güzel manzara var arkadaşlar. Görüyor musunuz şöyle? Burası Felez. Antalya Felez plajı. Burada da güzel bir köpek var. Görüyorsunuz. Onu da çekeyim ben size. Oğlum çamur mu yaptın? Suyunu da dökmüş. Benim köpekler gibi suyunu döküyor bu da. Adamcı mı acaba ya? Bunun adını biliyordum da unuttum Antalya. Gel. Hadi gel. Sen niye bu kadar yoruldun? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Abi ters ters bakıyor. Gel. Gel. Çamur banyosu yapmış da. Ya kalksana. Şşş. Neyse tamam kalkma. Tamam hadi aslan yattığı yerden belli olsun bu sefer. Evet. Şimdi bu köpeği çekelim. Oğlum ne haber? Ya bakalım şöyle. Gözlere bak, sarı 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 sarı. Oh gel. Ne güzel, en güzel yeri sen kapmışsın, en sakin. Gel. Gel. Hani oğlum nerede? Hadi gidiyoruz, gel gel. Güzel köpek maşallah. Gel hadi gidiyoruz, gel. Evet. Yarışma alanındaki diğer köpeklere geçelim bu arada arkadaşlar. Antalya Lara'da ilk videoları sizle paylaşacağım ki hani gelemeyenler ben uçakla atladım geldim izlemiş olsun. Sonuçta uzak mesafe herkese. Bak burada da güzel bir köpek var. Gel. Bunu çekmemiştik değil mi? Abi bunu bir kaldırabilir miyiz ya? Video çekiyorum da YouTube videosu. Boyunu posunu şöyle ismini. İsmi neydi abi bunun? Fırtına. Nerenin köpeği abi? Antalya Koyra mı? Koyran. Irkı ne abi bunun? Bahtılı. Güzel maşallah, çok güzel bir köpek. Adamcılığı yok değil mi? Maşallah sırtı mırtı çok kalın. YouTube'da şehirdeki çoban şeyinde kanalından izlersiniz abi.
Evet.
Güzel köpek.
Değerli arkadaşlar.
Başarılar. Evet.
Başaran Doğan Lili, Durmuş Erbil Akça, 245 Necati Dilek Asya.
Evet, yarışma devam ediyor görüyorsunuz. Akın abi davet ediyor köpekleri böyle sırayla.
Ringe davet ediyoruz. Sarsılmaz Keno teşekkür ediyoruz.
Birazdan yarışmadan size detayları da aktaracağım. Çok güzel yürüyor görüyorsun.
Beyaz renkli köpeğin sahibi
Ben de
Necati. Tebrik ederim abicim.
ortam çok güzel. Maşallah ne güzel yürüyor ya. Ha?
Şimdi o da var değil mi? Yarışacak.
Kaçıncı oldu bu?
Asya yarışacak, evet.
Üçüncü mü? Bu yürümeyle üçüncü mü oldu? Yazık olmuş ya.
Deve gibi ya, bizimki yanlarında cüce.
Olsun. Maşallah.
Evet. 2436 ay.
Boy post mu önemli ya? Bunun adı ne abi?
Paşa.
Evet, bir dişimiz daha geliyor.
Paşa.
Bekleyelim.
Adamcı mı?
Geleceğiz.
Değil.
Değil. Benzemiyor. Ha, bir ayağa kaldırabilir misin? YouTube videosu çekiyorum.
Tabii.
Kalk bakayım. Hay maşallah. Nerenin köpeği bu?
Korkuteli.
Korkuteli'ye selam olsun o zaman buradan ha. Senin ismin neydi?
Gençler, köpekler yürüyor.
Bekir.
Pardon.
Köpeği bir çevir bakalım şöyle.
Ben de orada yürüyüşlerini değerlendireyim.
Şehirdeki çoban izlersin, tamam.
Aynen.
Hadi kolay gelsin. Başarılar.
Düzgün atmalara önem
İzliyor musun? Ben çok büyük bir kanal değilim aslında da bir senedir uğraşıyorum.
Aynen.
Gidiyorum yarışmalara böyle. Senin köpekler var mı?
Ben TR Kangal TV benim de şeyim var.
Öyle mi? Takipleşelim.
6000 kişilik şu anda takipleşelim.
Çok güzel 6000 kişi. Kaç senedir?
Aynen. Daha 5-6 aylık falan.
Şöyle seni çekeyim. Senin köpekler var mı abi? Bunlar senin köpekler mi?
Bu benim, çapar benim. Bu da Malaklı kategorisinde yarışıyor.
Çapar. Sen hiç normal köpek beslemiyorsun yani.
Yok.
Yağlı olacak ya çapar. Şöyle bir kaldır.
Aynen öyle.
Bu köpek gerçekten ilgi çeken bir köpek.
Aynen.
Bu ne? Aksaray'dan mı aldın bu köpeği abi?
Bu köpek Aksaray Malaklısı. Dedeleri Aksaray'dan gelme ama kendisi Alanya'da doğdu.
Dedeleri Aksaray'dan gelme, kendisi Alanya'da doğdu.
Aynen.
Şöyle bir kaldıralım abi onu bir.
Gel bakalım.
İsmi neydi?
Paşa.
Paşa gel. Senin kanalın ismi neydi abi?
TR Kangal TV.
TR Kangal. Paşa kalksana oğlum.
TR Kangal TV kalk oğlum. Gel.
Hadi oğlum yorul, sıcakları çok normal de. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Gel bakalım oğlum. Şöyle çek.
Şöyle çekeyim sizi.
Şöyle çek.
Çok güzel köpek ha. Şu an en farklı köpek bu burada.
Aynen. Bunun babası 2018 yarışmasında o da birinci oldu.
Güzel. Hangisiydi o? Bilirim belki.
Reis.
Reis ha.
Reis diye bir köpek vardı.
Güzel.
Serkan Karaahmetoğlu'nda Reis var bir tane.
Ha.
Verdi şimdi Alanya'ya.
Ama o ala değildi herhalde ha?
O ala değil.
Değildi değil mi?
Babası da annesi de ala değil bunun ama
Abi geriden atmış.
ala atıyor iki tane her zaman.
Aha.
Reis iki tane ala atar. Bir dişi bir erkek.
Evet. Arkadaşlar şu anda akbaşlar istila etti ortamı. Şöyle çekeyim ben size. Akbaşları görüyorsunuz. Aha, bak nasıl ayaklandı değil mi? Akbaşlara baksanıza. Senin diğer köpeği de çekelim abi. Tabi tabi, o da güzel köpek.
Bu da Aksaray Malaklısı.
Bu da mı Aksaray?
Aynen, bu da Aksaray Malaklısı.
Bu da çok güzel bir renk ya. Bundan yavru aldın mı hiç?
Şimdi 18 aylık çiftleştiler.
Daha yeni alacaksın. Ha, ikisi mi?
Şu an yeni çiftleştiler.
Aa, ne renk çıkacak acaba ya?
Vallahi annesini ben ona çektim.
Ha.
Hem ala çıkarttı hem düz renk çıkarttı. Hiç boz çapar çıkarmadı.
Ha. Çapar çıkarmadı mı?
Aynen.
İnşallah çıkarır bir iki tane. Güzel olur bunun erkeği.
İnşallah, inşallah, inşallah. Neden olmasın?
Güzel maşallah, baksana.
Bu da katil çapar var Aksaray'da.
Biliyorum Aksaray'da eski katil çapar.
Aynen, onun torunu olur.
Ta Çapan Hoca'nın köpeğiydi değil mi o?
Aynen.
Evet.
Aynen.
Onun torunu mu oluyor?
Onun torunu olur.
Vay güzel damar.
Aynen. Babası da 90 santim civarlarında çok güzel adamcıl bir köpek.
Evet. Çok güzel damar. Senin isim neydi?
Murat Süter benim ismim.
Murat, memnun oldum o zaman.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Başarılar.
Senin isim neydi?
Benim de Yener.
Yener. Ben de memnun oldum kardeşim.
Aha. Daha sık görüşürüz.
TR Kangal TV'ye şey yaparsan Facebook'ta var.
Tabi tabi üye olsunlar buradan izleyenler.
150 bin kişilik sayfam var Facebook'ta.
Aynı şekilde, aynı isimde.
Aynen.
Tamam, çok güzel.
TR Kangal TV olarak.
Seninle de sık görüşürüz inşallah.
Aynen kardeşim benim.
Şöyle ben videoyu bitireyim. Burada da sarı bir köpek var. Çok da güzel bir manzara var, görüyorsunuz arkadaşlar. Herkese şöyle, herkes ailesiyle birlikte gelmiş. Sevgiler, saygılar, kalın sağlıcakla diyorum.